Üçte bir kadar.
Kovanın üçte biri kadar arpayı dolduruyoruz.
Arpa dolduruyorsun. Sonra üstüne kadar suyla dolduruyorsun. Bu biraz az koymuş suyunu.
Ha, tamamen, ha, oraya kadar dolduralım.
Şuraya kadar, şuraya kadar su getirebilirsin.
Tamam.
Sonra üstündeki çöpü, şu çöpleri bir süzgeçle temizliyorsun.
Evet. Temizliyorsun.
Çünkü bu ne kadar üstte yüzen parça kalırsa onlar oksijenle yüz yüze olduğu için mantar yaparlar.
Ha, mantar olmaması için.
Mantar olmaması için. Mantar da aflatoksin yapar.
Ayıracağız onu. Onun zararı ne olacak hocam?
Aflatoksin şey kanserojen. Geri kalanına klorsuz su koydum.
Tamam, üçte bir arpa kalan suyla dolduruyorum.
Ve bunun üstüne bir su bardağı laktoserum kullanıyorsun. Koyuyorsun.
Tamam.
Sonra hava almayacak şekilde ağzını kapatıyorsun.
Bu özel bir kova olmasına gerek yok aslında. Bu yoğurt kovaları da olur, peynir kovaları olur.
Ama bu yoğurt kovaları özel kova.
Ha ya ama hani şey değil.
Bu kilitli. İçine hiç hava, İçine hiç hava girmemesi hayati öneme haiz.
Kilitli olması önemli olan, evet. Tamam.
Hazırladıktan sonra 3 gün bekletiyorsun. Oda sıcaklığında 21 ile 30 derece arasında ama asla direkt güneş vurmayacak üstüne.
Tamam.
Güneş yarım saat üstüne direkt vursa bunun içi 70 dereceye çıkar.
Ha.
İçindeki laktobasillerin hepsi ölür.
Evet, onlar belli bir sıcaklığa kadar dayanabiliyorlar zaten, değil mi?
Evet, evet.